Hepimiz yıllardır aynı şeyi duyuyoruz, değil mi? Büyük bir deprem kapıda. Peki ya asıl büyük sarsıntı ayaklarımızın altında değil de cüzdanlarımızda, mutfaklarımızda yaşanıyorsa? İşte önde gelen bir uzman Türkiye'nin deprem gerçeği hakkında bildiğimiz neredeyse her şeye meydan okuyor. Düşünsenize, bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o büyük Marmara depreminden bu yana, yani neredeyse çeyrek asırdır hayatımızda hep bu uyarı var. Bu durum koca bir neslin zihnine kazındı ve artık gündelik hayatımızın sıradan bir parçası haline geldi. Bu cümleyi duymayanımız yoktur herhalde, çeyrek asırdır dilimizde. Ama bu sürekli tekrar hali sadece bizi endişelendirmekle kalmadı, farkında olmasak da şehirlerimizi, ekonomimizi, her şeyimizi baştan aşağı şekillendirdi. Peki ama nasıl oldu bu? İşte tam da bu noktada çok tanınmış bir isim, jeofizik profesörü Övgün Ahmet Ercan devreye giriyor ve adeta bir dakika diyor. Ercan'a göre biz dikkatimizi sürekli fay hatlarına odaklarken aslında gözümüzün önündeki çok daha büyük ve çok daha acil bir tehlikeyi ıskalıyoruz. Aslında bütün tartışmayı bu iki kavram özetliyor. Profesör Ercan'a göre asıl kriz jeolojik değil, tamamen ekonomik. Mesele yerin altındaki fay hatları değil, insanların cebindeki geçim hatları. Profesör Ercan'ın iddiasına göre bu yıllardır süren korku iklimi şehirlerimizin D N A'sını değiştirdi. Yani bu korku soyut bir şey olarak kalmadı, bildiğiniz tuğlaya, betona, sokağa dönüştü ve kentlerimizi yeniden şekillendirdi. Ercan'ın tespiti çok net. Deprem korkusu bazıları için harika bir bahaneye dönüştü. Depreme dayanıklı konutlar yapacağız denilerek aslında şehirlerin akciğerleri olan ormanlar, su kaynaklarımız olan dere yatakları, havzalar hepsi bir bir imara açıldı, betona gömüldü. Ee, peki bu yeni yapılan güvenli yerlere kimler taşındı? İşte burada işin rengi değişiyor ve Ercan'ın tezinin en can alıcı noktasına, yani sosyoekonomik boyutuna geliyoruz. Güvenliği kimin parayla satın alabildiği meselesine. Şimdi rakamlara bakalım. Bu yeni, güvenli olduğu söylenen sitelerde bir eve sahip olmanın bedeli ne kadar dersiniz? on milyon, hatta yirmi beş milyon lirayı buluyor. Peki, bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Tipik bir emeklinin aylık geliri sadece yirmi bin lira. Yani aradaki o devasa uçurumu görebiliyor musunuz? İşte Profesör Ercan'ın işaret ettiği o adaletsizlik tablosu tam da bu. Ve bu imkansızlık sadece emekliler için geçerli değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Ayda yaklaşık yirmi sekiz bin lira kazanan dar gelirli bir aile düşünün, onlar için de durum farksız. Güvenli bir ev, ulaşılması imkansız bir hayal. Yani bu toplumun çok ama çok büyük bir kesimini ilgilendiren bir mesele.
İşte bu acı tablo karşısında Profesör Ercan o kritik soruyu soruyor. Peki dar gelirliler ne yapsın? Bu soru aslında milyonlarca insanın sessiz çığlığı gibi. Ve geldik meselenin bam teline. Artık potansiyel bir tehlikeden değil, her gün, her an yaşanan somut bir krizden bahsediyoruz. Konu artık fay hatlarından çıkıp doğrudan mutfağımıza, soframıza geliyor. Profesör Ercan'ın kendi sözleri durumu özetliyor aslında. Artık milletin sorunu deprem olmaktan çıktı, beslenme ve karnını doyurma sorununa evrildi. Yani diyor ki insanlar için asıl sarsıntı artık yerin altında değil, kendi sofralarında yaşanıyor. Ve altını çizerek söylüyor, bu bir kehanet ya da geleceğe dair bir uyarı değil. Ona göre bu, güncel Türkiye'nin gerçek durumu. Yani o beklenen büyük deprem var ya, ekonomik olarak zaten yaşanıyor, hem de her gün. Peki, bütün bunları dinledikten sonra depreme hazırlıklı olmak tam olarak ne anlama geliyor? Profesör Ercan'ın bu çarpıcı analizi hepimizin kafasındaki o standart hazırlık tanımını sorgulamamıza neden oluyor, değil mi? Ve gelin bu bölümü şu soruyla kapatalım. Gerçek dayanıklılık dediğimiz şey nedir? Sadece binaların ayakta kalması mıdır? Yoksa bir toplumu asıl dayanıklı kılan insanların ekonomik olarak güvende hissetmesi, sosyal olarak ayakta kalabilmesi midir? Karar sizin.